Yeşilçam'ın usta ismi Türker İnanoğlu seksen sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. Bay Sinema olarak da bilinen Türker İnanoğlu'nun eşi Gülşen Bubikoğlu ve eski eşi Filiz Akın vefat haberlerinin ardından paylaşım yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapımcı İnanoğlu ile nikah masasına oturan Gülşen Bubikoğlu paylaşımında "Çok kıymetli eşim Türker İnanoğlu'nu kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyim" dedi. Eski eşi Filiz Akın ise paylaşımında hayatında pek çok şeyden de fazla sinemayı seven, gerçekten de son günlerine kadar üreten, önce yönetmen ve yapımcı, daha sonra da sadece prodüktör olarak devam eden son çınarı oğlumun babasını kaybettik. Bay Sinema maalesef yok artık ifadelerini kullandı.